Merhaba, kaynaklarımızdan derlediğimiz bu özel incelemeye hoş geldiniz. Bugün küresel tansiyonun e, farklı yüzlerini mercek altına alıyoruz.
Evet, oldukça geniş bir yelpaze var bugün elimizde.
Aynen, elimizdeki materyaller bizi ekonomik kırılganlıklardan, işte diplomatik satranç oyunlarına, oradan da doğrudan evlerimize kadar giren teknolojik rekabete taşıyor.
Financial Times var, Der Spiegel, Wall Street Journal.
Evet, Financial Times'dan fındık piyasasına bakacağız. Sonra Der Spiegel ve Wall Street Journal'dan Almanya-Türkiye ve A B D-Venezuela gerilimleri. Ve tabii Washington Post, The Atlantic gibi kaynaklardan da teknoloji ve güvenlik meselesileri. Yani bayağı dolu bir gündem.
Öyle görünüyor.
Amacımız sadece bu başlıkları özetlemek değil tabii. Yani aralarındaki o görünmez bağları ortaya çıkarmak istiyoruz biraz da.
Hı hı. Birbiriyle nasıl ilişkili bunlar, değil mi?
Bir router yasağının uluslararası güç dengeleriyle nasıl bir bağlantısı olabilir? Bunu anlamaya çalışacağız. Sizin için bu karmaşık gündemden en can alıcı noktaları, bağlantıları damıtmaya hazırız. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
İlk olarak Financial Times'ın dikkat çektiği bir konuya, fındık piyasasındaki şey, sarsıntıya bakalım. Biliyorsunuz Türkiye bu alanda bir dev. Yani dünya üretiminin yaklaşık yüzde yetmişi bizden gidiyor.
Evet, çok büyük bir pay.
Ama bu sezon işler pek yolunda gitmemiş anlaşılan. Kaynaklar diyor ki Karadeniz'de hava koşulları e, pek iyi değilmiş.
Evet, o don olayları, yağışlar.
Aynen, bahar donları, aşırı yağışlar. Bir de bu kahverengi kokarca denen bir zararlı varmış. Onun etkisiyle rekoltede ciddi bir düşüş bekleniyor.
Rakamlar ne diyor? Normalde ne kadar oluyordu?
Normalde altı yüz yedi yüz bin ton civarıymış ama şimdi beş yüz bin tonun altına, hatta bazıları üç yüz bin tona kadar iner mi diye konuşuyor.
Oo, bu çok ciddi bir düşüş.
Hem de nasıl? Bu sadece miktar değil, kalite sorunlarını da getiriyor galiba.
Kesinlikle. Bu durumun ekonomik yansımaları da hemen görülmüş zaten. Financial Times verilerine göre fındık fiyatları Haziran ayından bu yana neredeyse ikiye katlanmış.
İki katına mı?
Evet, ton başına on sekiz bin dolara yaklaşmış. Yani ilk bakışta üretici için iyi bir haber gibi duruyor ama...
Ama?
Ama işte düşük verim nedeniyle toplam gelir beklentilerini karşılamaktan uzak, yani fiyat yüksek ama satacak ürün az. Durum bu.
Anladım. Ve işin ilginçleştiği noktada tam burası sanırım. Hani şu Nutella, Ferrero Rocher markaları var ya.
Evet, İtalyan devi Ferrero.
İşte o Ferrero bu yüksek fiyatlar ve belki de kalite endişeleri yüzünden Türkiye'den alımlarını geçici olarak durdurmuş. Kaynakta öyle yazıyor.
Hı hı.
Stoklarını kullanıp başka yerlere, Şili'ye, A B D'ye falan yönelmişler.
Peki bu hamle Türk iç piyasasında nasıl bir etki yaratmış? Yani durum ne orada?
Tam bir kilitlenmeye yol açmış gibi görünüyor. Şöyle ki, Türk tüccarlar arasında bir beklenti oluşmuş. Ferrero bu fiyatlara dayanamaz, yakında döner diye.
Ha, spekülasyon yani.
Aynen. Spekülatif alımlar başlamış, bu da fiyatların yapay olarak yüksek kalmasına sebep oluyor. Piyasada bir tür pat durumu var. Ne alıcı ne satıcı memnun.
Devletin bir müdahalesi var mı peki? T M O falan.
Var, T M O aracılığıyla taban fiyatları arttırarak destek olmaya çalışıyorlar. Ama özel sektör diyor ki bu fiyatlar piyasanın altında kalıyor, yetersiz.
Yani kısa vadeli bir krizden öte daha derin yapısal bir sorun mu var burada?
Financial Times'ın vurgusu tam da bu yönde. Sorunun kökeni şeyde yatıyor. Türkiye'nin fındıkta ağırlıklı olarak hala bir ham madde ihracatçısı konumunda kalması.
Yani işleyip satmak yerine...
Evet, fındığı işleyerek, katma değerli ürünlere dönüştürerek, güçlü markalar yaratarak pazara sunma konusunda yeterli adımlar atılamamış. Standartizasyon eksik, markalaşma zayıf. Bu da Ferrero gibi büyük alıcılar karşısında pazarlık gücünü düşürüyor. Türkiye'yi bu tür fiyat dalgalanmalarına, dış şoklara karşı daha kırılgan hale getiriyor aslında.
Ferrero ne diyor peki? Nutella'nın tadı değişir mi şimdi?
Şimdilik formül veya fiyat değişikliği yapmayacaklarını söylemişler ama e, bu krizin uzun vadeli tedarik stratejilerini gözden geçirmelerine neden olması çok muhtemel.
Yani bizim için anlamı ne bunun? O sevdiğimiz ürünlerin fiyatı artar mı, bulunmaz mı?
İşte o biraz belirsiz, gelecekteki fiyat etiketleri veya bulunabilirlik konusunda bir belirsizlik var demek. Bu durum, hani bir tarım ürünündeki yerel sorunun küresel bir markayı ve milyonlarca tüketiciyi nasıl etkileyebileceğinin çok çarpıcı bir örneği aslında.
Gerçekten öyle. Bu ekonomik kırılganlık temasından devam edelim o zaman. Diplomatik arenada da benzer gerilimler var gibi Der Spiegel, Almanya Başbakanı Merz'in Ankara ziyaretini yazmış.
Evet, Friedrich Merz'in ziyareti.
Ziyaretin amacı Türkiye'yi yeniden yakın bir ortak olarak kazanmak diye belirtilmiş ama e, sonuç pek de öyle olmamış sanki.
Evet, Der Spiegel'in aktardığına göre Merz, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan beklediği o sıcak karşılamayı pek bulamamış, özellikle ortak basın toplantısı.
İlginçmiş.
Erdoğan, A B süreci, Gazze Savaşı, Avrupa'daki Türklere yönelik ırkçılık gibi konularda Almanya'ya yönelik eleştiriler yapmış.
Merz ise bu eleştirilere karşı oldukça temkinli, hatta sessiz kalmış deniyor.
Provokasyondan kaçınmış yani.
Aynen. Hatta Erdoğan İsrail'i Gazze'de soykırım yapmakla suçlayınca Merz sadece savaş Hamas'ın yedi Ekim saldırısıyla başladı demekle yetinmiş, bayağı ölçülü bir tepki.
Bu temkinli duruşun altında ne yatıyor olabilir? Der Spiegel bir şey söylüyor mu? Hani bir çıkar ilişkisi falan.
Makaleye göre Berlin'in bazı öncelikleri var tabii. Mesela Türkiye'den sığınma başvurusu reddedilen kişilerin geri kabulü, hatta Suriye'ye geri gönderilmeleri konusunda işbirliği umuyorlar.
Anladım. Bir de şu uçak meselesi vardı galiba.
Evet, onu da unutmamak gerek. Almanya yazın Türkiye'ye yirmi Eurofighter savaş uçağı satışını onaylamıştı. Merz muhtemelen bu işbirliği zeminini korumak istedi.
Ama pek bir şey alınmamış galiba karşılığında.
Yazıya göre öyle. Merz bu havuçlara rağmen Erdoğan'dan ne Rusya ne de Hamas üzerinde bir baskı kurma sözü alamamış. Hatta şey eleştirilmiş, Merz'in Türkiye'deki insan hakları ihlalleri, gazeteci tutuklamaları gibi konulara hiç değinmemesi.
Hmm. Ziyaretin kısa sürmesi de ilginç.
Evet, basın toplantısı erken bitmiş, akşam yemeği kısa sürmüş. Bunlar hep gerginliğin göstergesi olarak yorumlanıyor. Der Spiegel'in son cümlesi de manidar. Merz, Ankara'daki muhatabının kim olduğunu daha iyi anlamış olarak döndü.
Yani ideallerden çok çıkarlar konuşuyor yine.
Aynen öyle. Uluslararası ilişkilerde durum genelde bu. Pragmatik çıkarlar ön planda.
Peki Atlantik'in diğer tarafına bakalım, orada da benzer bir gerilim hattı var sanırım. A B D-Venezuela ilişkileri, Wall Street Journal'daki haber bayağı çarpıcı.
Evet, o haber oldukça dikkat çekici.
Trump yönetiminin Venezuela'daki askeri hedeflere hava saldırısı düzenlemeyi değerlendirdiği yazıyor. Bu çok ciddi bir adım olmaz mı?
Hem de nasıl? Kesinlikle çok ciddi ve potansiyel olarak tehlikeli bir tırmanış anlamına gelir bu. W S J'ye göre amaç, Maduro rejimine artık gitme vaktin geldi mesajını çok net bir şekilde vermek.
Hedefler neymiş peki?
Haberde saldırıların limanlar, hava üsleri gibi hani uyuşturucu kaçakçılığında kullanıldığı iddia edilen tesislere yönelik olabileceği belirtiliyor.
A B D zaten bölgede bayağı aktifti değil mi? Karayipler'de falan.
Evet, ciddi bir askeri yığınak yapmış durumdalar. Uyuşturucu taşıyan teknelere operasyonlar düzenliyorlardı zaten. Ama doğrudan Venezuela topraklarını hedef almak işin rengini tamamen değiştirir.
Haberde Amerikalı yetkililerin kullandığı dil de çok sert. Maduro rejimine narkotik şebeke liderliği suçlaması, hatta Dışişleri Bakanı Rubio, Batı Yarımküre'nin El-Kaide'si demiş Venezuela için.
Vay canına.
Bu söylem olası bir müdahaleye zemin hazırlama çabası mı acaba?
Yani bu tür sert ifadeler genellikle kamuoyunu ve uluslararası toplumu olası bir eyleme hazırlama amacı taşır, evet. Ama W S J'deki analizler ilginç bir uyarı da yapıyor.
Ne gibi?
Böyle bir saldırının ters tepebileceği uyarısı, yani Maduro'yu devirmek yerine milliyetçi duyguları körükleyip halkın onun etrafında kenetlenmesine yol açabilir diyorlar.
Hmm, riskli bir kumar yani.
Çok riskli. Bölgedeki askeri hareketliliğe bakınca uçak gemisi, bombardıman uçakları, hatta C I A operasyon yetkisi, bir de Venezuela'nın elindeki Rus yapımı hava savunma sistemleri var. S üç yüzler, Igla füzeleri. Durumun ne kadar hassas olduğu ortada. Emekli Amiral Stavridis'in W C J'deki yorumu da ilginçti.
Ne demiş?
Maduro ilk dalgaya direnebilir ama ikinci dalga doğrudan liderliği hedef alırsa pes edebilir gibi bir yorum yapmış. Olası senaryoların ne kadar tehlikeli olduğunu gösteriyor bu.
Tıpkı Almanya-Türkiye ilişkilerinde olduğu gibi burada da ulusal çıkarlar, güvenlik endişeleri, bölgesel güç dengeleri hepsi iç içe geçmiş durumda.
Aynen öyle, çok karmaşık bir denklem.
Bu küresel gerilimler sadece ülkeler arasında değil dedik, teknoloji alanında da kendini gösteriyor. Hem de bu defa doğrudan bizi, yani tüketiciyi etkiliyor. The Washington Post'un haberi tam da bu noktada önemli.
Şu T P-Link meselesi, değil mi?
Evet, A B D yönetimi çok yaygın kullanılan T P-Link marka modem ve routerların satışını yasaklamayı değerlendiriyormuş. Gerekçe ne peki?
Gerekçe ulusal güvenlik endişeleri. Çok temel olarak bu. T P-Link A B D'de ev tipi router pazarının çok önemli bir bölümünü elinde tutuyor. yüzde otuz altı ile elli arası bir paydan bahsediliyor.
Bayağı yüksek bir oran.
Evet, şirketin A B D merkezi Kaliforniya'da olsa da mühendislik ve üretimin büyük kısmının hala Çin'de yapılıyor olması Amerikalı yetkilileri endişelendiriyor.
Yani Çin etkisi mi söz konusu?
Washington Post'taki habere göre Ticaret, İç Güvenlik, Adalet ve Savunma Bakanlıkları diyor ki bu durum şirketi Pekin'in potansiyel etkisine açık hale getiriyor. Çin istihbaratı bu cihazlar üzerinden Amerikan ağlarına sızabilir veya veri toplayabilir riski var.
Bu çok iddialı bir suçlama gerçekten. Eğer yasak gelirse etkisi ne olur? Haberde TikTok yasayla bir karşılaştırma yapılmış sanırım.
Evet, eğer bu öneri hayata geçerse A B D tüketici tarihinin en kapsamlı teknoloji yasağı olabileceği belirtiliyor. Düşününce milyonlarca ev ve iş yerindeki cihazları etkileyebilir.
Peki T P-Link ne diyor bu işe?
Onlar iddiaları reddediyor tabii. Kendilerinin bağımsız bir Amerikan şirketi olduğunu, ürünlerinin güvenli olduğunu savunuyorlar. Ama Ticaret Bakanlığı'nın incelemesi farklı bir sonuca varmış. Çin'deki yasalar, hani şirketlerin istihbaratla işbirliği yapma zorunluluğu var ya, işte bunun bir risk faktörü oluşturduğunu söylüyorlar.
Hatta hacker saldırıları falan da olmuş galiba.
Evet, Microsoft'un bir raporuna atıf yapılmış, Çinli hacker gruplarının daha önce T P-Link cihazlarındaki açıkları kullanarak Amerikan kurumlarından veri çalmaya çalıştığı belirtilmiş.
Şirket bu açıkları kapatmakta yavaş kalmakla eleştirilmiş, onlar da sektör ortalamasındayız demişler.
Bu durumun zamanlaması da ilginç değil mi? Tam da A B D-Çin ticaret görüşmeleri devam ederken. Bu bir pazarlık kozu olabilir mi yoksa daha derin bir stratejinin parçası mı?
İkisi de olabilir aslında. Kısa vadede bir pazarlık kozu olarak kullanılabilir tabii. Ama daha temel olarak bu A B D'nin teknolojiye bakış açısındaki önemli bir değişimi yansıtıyor bence.
Nasıl bir değişim?
Eskiden ulusal güvenlik endişeleri daha çok askeri teknolojilere, kritik altyapılara falan odaklanırdı. Şimdi ise sizin evinizdeki o Wi-Fi modemi gibi sıradan bir tüketici ürünü bile bu kapsama alınabiliyor. Bu çok önemli bir fark.
Yani jeopolitik rekabet artık hayatımızın en kişisel alanlarına kadar sızdı diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Durum biraz bu.
Peki bu teknoloji rekabetinin büyük resmi nasıl görünüyor? The Atlantic'te eski Google C E O'su Eric Schmidt ve Selina Shu'nun bir analizi var demiştik. Çin'in teknolojik yükselişi ve bunun A B D için ne anlama geldiğini inceliyorlar sanırım.
Evet, o analiz oldukça ufuk açıcı gerçekten. Yazarlar Çin'in o taklit eden ekonomiden nasıl yenilik yapan bir teknoloji süper gücüne dönüştüğünü anlatıyor.
Sadece ucuz iş gücü değil yani.
Hayır, hayır, sadece o değil. Devletin stratejik yatırımları, eğitim reformları, kurdukları o açık inovasyon ekosistemleri, bütün bunların birleşimiyle başardıklarını savunuyorlar. Artık Çin sadece üretmiyor, aynı zamanda tasarlıyor ve standartları belirliyor.
Peki A B D'ye önerileri ne? Sürekli Çin'i engellemeye çalışmak yerine başka bir yol mu öneriyorlar?
Tam olarak öyle. Makalenin ana mesajı bu aslında. Diyorlar ki A B D enerjisini sadece Çin'i bloke etmeye harcamasın, kendi içindeki yenilikçilik kaslarını güçlendirsin.
Mesela ne gibi?
Örneğin donanım üretiminde tekrar söz sahibi olmak gibi ya da Çinli şirketlerden ve yeteneklerden öğrenmek, evet öğrenmek diyorlar, yapay zeka gibi alanlarda daha pratik, daha açık kaynaklı yaklaşımlar benimsemek. Bunlar gibi somut öneriler var.
Yani eğer A B D sadece rakibini zayıflatmaya odaklanırsa,
Kendi yaratıcılığını köreltme ve küresel yarışta geri düşme riskiyle karşı karşıya kalabilir diyorlar. Bu çok önemli bir uyarı.
yani T P-Link yasağı gibi adımlar bu büyük resimde sadece bir savunma hamlesi mi yoksa uzun vadeli bir stratejinin parçası mı? Bu henüz net değil diyebilir miyiz?
Analize göre bu tür adımlar eğer kendi inovasyon kapasitesini artıracak daha kapsamlı bir stratejiyle desteklenmezse uzun vadede yetersiz kalabilir.
Yani Çin teknoloji üzerinden dünyaya farklı bir gelecek vizyonu sunarken A B D'nin de kendi vizyonunu sürekli yenilemesi ve güçlendirmesi gerekiyor.
Yazarların son uyarısı neydi?
Şöyle diyorlar, kendine güven ama Çin'den öğrenmekten çekinme, yoksa geleceğin dili Pekin'den yazılabilir. Bu fındık piyasasındaki o kırılganlıktan diplomatik gerilimlere uzanan küresel fay hatlarının teknoloji alanında ne kadar belirleyici hale geldiğini gösteriyor aslında. Çok net bir mesaj.
Evet, bugünkü incelememizde bir yandan yerel sorunların küresel ekonomiyi nasıl sarstığını gördük, fındık örneğinde olduğu gibi.
Hı hı.
Diğer yandan büyük güçlerin diplomatik ve askeri alandaki o karmaşık manevralarını konuştuk. Almanya, Türkiye, A B D, Venezuela üzerinden.
Evet, o gerilimler.
Ve son olarak da bu jeopolitik rekabetin teknoloji üzerinden evlerimize kadar nasıl girdiğini, T P-Link yasağı ve genel A B D-Çin teknoloji yarışı bağlamında ele aldık. Farklı kaynaklardan gelen bu bilgileri sizin için bir araya getirip aralarındaki bağlantıları kurmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur.
Kesinlikle. Tüm bu konuştuklarımızın ışığında belki de akılda kalması gereken bir soru var. Şöyle ki, ekonomik tedarik zincirlerinden diplomatik ilişkilere, teknoloji pazarlarına kadar her alanda artan bir gerilim ve e, parçalanma görüyoruz sanki.
Evet, bir tür ayrışma gibi.
Aynen. Bu durum dünyayı daha kapalı, belki daha az işbirliğine açık ama potansiyel olarak daha istikrarsız bir yöne mi itiyor acaba?
İyi bir soru.
Ve belki daha da önemlisi, bu büyük güçlerin oyununda bireyler olarak, daha küçük aktörler olarak bizler bu belirsiz sularda kendi rotamızı nasıl çizebiliriz? Geleceğe dair net cevaplar bulmak zor tabii ama eee, doğru soruları sormak önemli diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Bu düşüncelerle bugünkü analizimizi noktalayalım o zaman. Bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.